Başkanım, bugün Gebze'de Milli İrade Kent Meydanı'nda bir program düzenliyorsunuz on yedi Ağustos'ta alakalı. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi maalesef bu cennet vatanımız e, bir afet coğrafyası üzerinde. E, bu ne demektir? Maalesef ve maalesef Kuzey Anadolu ve Doğu, Güneydoğu Anadolu hattı, fay hattı çok faal. Dünya tarihi boyunca bu coğrafya olduğu müddetçe de bu faylar aktif olmuştur. Bizim bunu asla ve katla unutmadan bu e, gerçekliğin farkına vararak bizim depreme dayanıklı kentler inşa etmemiz lazım. Depreme dayanıklı kent de sadece konutların sağlamlığı değil, altyapısıyla, üst yapısıyla, yoluyla, köprüsüyle, e, viyadüğüyle bir bütün olarak depreme bizim e, hazır olmamız gerekiyor. Maalesef yirmi beş yıl üzerinden geçti, doksan dokuz depremin üzerinde. En yakın tarihte de e, yüz yılın felaketi diye adlandırdığımız altı Şubat depremlerini gördük. Bizim behemehal, behemehal insanlığımızın sağlığı ve selameti için e, bu sağlıklı kent, depreme dayanıklı kent konusundan çok acil behemehal bir çözüm üretmemiz lazım. Ve bunu da unutmamamız lazım. Şimdi biz bunu yaparken e, bu programı niye yapıyoruz? Unutulacak bir şey değil. Bakın e, Doğu Anadolu fay hattı kırıldı. E, şimdi sırada İstanbul olduğu düşünülüyor. Biz bu bunları bir an önce eğer dayanıklı hale getiremezsek bu acıları biz defaatle yaşamış olacağız. Farkındalığı e, arttırmak adına, e, hatırlatma adına ve mühendislik anlamında da e, neyi nasıl yapmamız gerektiği hak, e, adına biz bir program düzenledik. Bu anlamda Gebze, Gebze Belediye Başkanlığımıza, T M O B'un bileşenlerine ve bütün paydaşlarımıza biz teşekkür ediyoruz. Biz e, bu farkındalığı devam ettireceğiz, bunu unutturmayacağız ve buna göre de tedbir alınması konusunda e, taziklerimiz ve teşviklerimiz olacak. E, başka da şansımız yok.